Herkese iyi günler arkadaşlar. Sıfırdan C Sharp eğitim videolarımıza son gazla devam ediyoruz. Bu eğitim videomuzda sizlere gene e, okuma işlemlerinden biri olan e, file read bla bla bla'yı göstereceğiz. Yani file read hangisini göstereceğiz? E, byte'ı gösterelim arkadaşlar. İlk başta e, değer döndüren olayında arkadaşlar şey demiştik. Bir tanesi byte döndürüyordu. Mesela şöyle bakalım. File nokta e, bu byte döndürüyordu. Sonra bu byte dizi döndürüyordu daha doğrusu. Bu byte e, online e, yani string bir dizi döndürüyor. Bu ise text döndürüyor. Zaten bunu yaptık. Şimdi byte'dan başlayalım arkadaşlar. Byte döndürme olayına. Şimdi bunu byte e, bir dizi döndürüyor arkadaşlar. Byte bir dizi döndürdüğü için söyleyemedim, kusura bakmayın. Dizi döndürdüğü için biz ne yapacağız? Bir e, byte bir dizi oluşturacağız. Şöyle bir byte bir dizi oluşturalım. Eşittir diyelim. Byte string path istiyor. Path'imiz de bizim yolumuz. Tamamdır. Şimdi bunu ne yapıyor? Hemen onu söyleyeyim. Open File Dialog zaten işlemleri biliyorduk. Onları anlatmaya gerek yok. Bunu önceki eğitim videomuzda göstermiştik. Seçme olayını vesaire vesaire. Şimdi byte'e döndürüyor. Yolluyor yolu. Soyut olmasın, biraz e, somut olsun. Şöyle göstereyim. Breakpoint çakacağım, çaktım şuraya. Hemen çalışsın. Build dedi şu an. Hadi. Tamam. Bla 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 dedi. Geldik. Seç dedik. Buradan H T M L beşin JavaScript dosyasını seçtik. Yolumuz bla bla bu. Gel dedik yukarı doğru. Ne oldu? Geldik. Tüm hepsini byte'e dönüştürdü arkadaşlar. Görüleceği üzere. Byte'e dönüştürdü dize olarak. Ben bu byte'ı e, byte sayısını, byte'ların e, değer, değerlerini otuz iki, on dört vesaire vesaire neyse bunu text box'a yazdıracağız. Nasıl mı? Şöyle. Hemen bir for kullanacağız tabii ki bunda. Ne yapacağız? Dizinin, yani bizim dizinin count'u kadar değil, dizinin length'i kadar arkadaşlar. Yani toplam değeri kadar. Dizide length kullanıyorduk. Uzunluk. Length'i kadar döndür dedik. Her döndürmede ne yapacağız? Textbox bir dot text'imize eşittir diyeceğiz. Dizimizin içindeki arkadaşlar içindeki i değerinin toString'i diyeceğiz. Fakat artıyı koyacağız. Artıyı neden koyduk? Hemen söyleyeceğim. Şimdi dosyamızı seçelim arkadaşlar. Tamamdır. Seçtik. Tamamdır. Şu an e, for bitsin. Kastı, onun için kastı. Bitsin. Şu an e, for'un içine girdi arkadaşlar. Tabii kaç bin çok yüksek olduğu için byte'ı patlayabilir. Büyük ihtimal patlayacak. Şöyle bir breakpoint yapalım. Görüleceği üzere text box yazıyor fakat e, length'i üç bin beş yüz doksan bir olunca arkadaşlar şu an kaç demiş? İyi. Ey maşallah. Devam ettirelim. Şu an hali hazırda devam ediyor yazmaya arkadaşlar. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Maşallah bayağı bir. Şu an kaçta? Şu an ise görüleceği üzere arkadaşlar iki bin vesairede. Ee, çok fazla kasacağı için şey yapmıyorum. Bunu e, bu şekilde arkadaşlar istediğimiz işte byte döndürüp bir diziye byte dizisini atmamız lazım. Byte dizisini attıktan sonra ise ilgili yere bu şekil e, dizinin e, ilgili değeri olarak arkadaşlar atabilirsiniz. Bu metodumuz arkadaşlar e, bu kadardı. Read all e, byte olanı. Şimdi ise e, bir sonraki eğitim videomuzda ise arkadaşlar e, dizi string diziye devam edeceğiz. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler diliyorum.